Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Gaziantep'te restorasyonu tamamlanan tarihi yapıların açılışına katıldı.
Onurlandıran Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'un kürsüye teşriflerini davetle arz ediyorum. Buyursunlar Sayın Bakanım.
11 ilde 53.737 canımızı kaybetmenin derin üzüntüsünü halen yüreklerimizde hissediyoruz. Bu vesileyle deprem şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarını kaybeden vatandaşlarımıza sabırlar diliyorum. Değerli kardeşlerim, bildiğiniz gibi 6 Şubat depreminin ardından Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde ilk günden itibaren depremin yaşandığı şehirlerimizde çalışmalarımıza başladık. Yaralarımızı birlikte sarmak için vatandaşlarımızın, sizlerin yanında olduk. Şehirlerimizi yeniden ayağa kaldırmak adına gece gündüz demeden çalışıp 11 şehrimizde görev yaptık. Devletimizin tüm kurumlarıyla 7/24 esasıyla çalışarak kısa süre içinde o zor günleri geride bırakıp umutları diriltecek adımları atma gayreti içinde olduk. Bugün de şükürler olsun ki 6 Şubat depreminin ardından vatandaşlarımıza, yani sizlere vermiş olduğumuz sözleri tutmanın gururunu yaşıyoruz. Depremden etkilenen şehirlerden biri de kültür, tarih ve medeniyet şehrimiz Gaziantep'ti. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde birçok arkadaşımızla Gaziantep'e yaptığımız ziyaretlerde kısa süre içinde gereken çalışmalarımızı tamamlayacağımızın sözünü vermiştik. İşte bugün 6 Şubat depreminde hasar gören kültürel mirasımızı yeniden ayağa kaldırıp vatandaşlarımızla buluşturmamız, vermiş olduğumuz sözleri yerine getirmemiz açısından bizleri ziyadesiyle onurlandırmıştır. Mevcut süslemelerinden hareketle 18. yüzyıl başlarında Basmacızade Abdurrahman Efendi tarafından yapıldığı düşünülen Balıklı Mescit ve Kütüphanesi de depremde hasar gören tescilli yapılar arasındaydı. Yapılan hasar tespitinin ardından hemen çalışmalarımızı başlatarak mescit ve kütüphane kısmında gerçekleştirdiğimiz restorasyon çalışmasıyla bu önemli eseri yeniden Gaziantep'li hemşerilerimizle buluşturduk. Depremde hasar gören yapılardan biri de Gaziantep Şirvani Camimizdir. 16. yüzyılda Osmanlı döneminde inşa edilen, Gaziantep'in ayakta kalan en eski camilerinden biri olan Şirvani Camisi'nin doğu beden duvarının bir kısmı ve minaresi 6 Şubat depreminde yıkılmıştı.
Hasar tespit çalışmalarının ardından yapının röleve, restitüsyon ve yapım projeleri hazırlanarak hemen çalışmalarımızı başlattık. Ayrıca 20. yüzyılda yapılan ve depremde yıkılan minarelerin yerine yapının 16. yüzyıldaki ilk haline uygun şekilde 26,5 metre yüksekliğinde çift şerefe ve basamaklı olarak yenilenmesini de gerçekleştirdik. Gaziantep şehrinin en önemli ve simge yapılarından biri de hiç kuşkusuz Gaziantep Kalemiz. 6. yüzyılda yapılan kale Bizans, Eyyubi, Moğol Memlük, Dulkadiroğulları ve Osmanlı dönemlerindeki birçok tarihi olaya ve Kurtuluş Savaşı'na şahitlik etmiş. Orta Çağ savunma yapılarının önde gelen örneklerinden biri olarak da önem arz etmekte. 6 Şubat depreminde Gaziantep Kalesi'nin büyük bir kısmında da ciddi yıkımlar meydana geldi. Kısa süre içinde burada da çalışmalarımızı başlatarak tarihi yapının aslına uygun bir şekilde ayağa kaldırılması yönünde gereken adımları attık. Kalenin zemininde, yıkılan sur duvarlarında, burçlarda, kulelerde, kemer ve yürüme yollarında restorasyon çalışmalarını hızla sürdürerek şehrin simge yapılarından olan Gaziantep Kalesi'nin çalışmalarını da kısa sürede tamamladık. Depremde hasar gören kültürel mirasımızın önemli eserlerinden biri de kayıtlarda 1718'de yaptırıldığı belirtilen şu anda içinde bulunduğumuz Zincirli Bedesten. Uzun bir süre bölgenin en önemli bedestenlerinden biri olan yapının 1934'ten sonra farklı şekilde de kullanıldığı görülmekte. Bir dönem Sebze Ali, daha sonra hem Sebze Ali hem adliye olarak kullanılan yapı 60'ların ortasından itibaren hem et hem de sebze Ali olarak kullanılmıştı. 2008'de Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz tarafından yapılan restorasyon sonucunda ise bu tarihi yapı yeniden özgün fonksiyonu olan çarşı özelliğine kavuşmuştur. Ancak depremde Zincirli Bedesten'de de ciddi yapısal hasarlar maalesef meydana geldi. Bakanlık olarak tarih ve kültür şehri Gaziantep'in hafızasında önemli yeri olan bu yapının da ayağa kaldırılması için hemen çalışmalara başladık. Restorasyon projesi doğrultusunda zeminden çatıya, duvarlardan tüm cephelere kadar büyük bir titizlik içerisinde çalışmaları gerçekleştirip aynı zamanda tüm dükkanların asma katları, camekanları ve pencere doğramaları da yeniden yapıldı. Tüm bu çalışmalar neticesinde bugün içinde bulunduğumuz bu tarihi yapının güzelliği bir kez daha gün yüzüne çıkartılmış oldu. Bugün burada sadece bazı yapıların açılışını gerçekleştirmiyoruz. Aynı zamanda geçmişle hem bugünü hem de geleceği buluşturan eserlerin yeniden hayata buluşunu da şahitlik ediyoruz. Biz Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak binaların yeniden onarılmasını sadece fiziki bir iyileştirme olarak değil, aynı zamanda o yapıların inşa edildiği dönemin ruhunun bugüne taşınması, tarihi ve kültürel mirasın ihya edilmesi olarak da görüyoruz.
Unutmayalım ki kültürel mirasımıza sahip çıkmak aynı zamanda bir toplumun kendi kimliğine ve değerlerine de sahip çıkmasıdır. İşte bu bakış açısıyla hem ülke sınırlarımızda hem de uluslararası alanda tarihimize, medeniyetimize ait tüm eserleri bulup yeniden ayağa kaldırmanın gayreti içinde oluyoruz. Yerin üzerindeki eserler ne kadar önem veriyorsak aynı zamanda yerin altında bulunan tarihi yapılara da eserlere de o denli önem veriyoruz. Bu perspektifin bir sonucu olarak bugün dünyada en fazla kazı çalışması gerçekleştiren arkeoloji alanında bir numarası olan ülke olduk. Bu çalışmalar neticesinde bugün dünyanın dört bir yanında tarihi eserlerini bulup ülke envanterine kazandıran ülke olmayı başardık. Bu vesileyle Gaziantep kent belleğinde çok önemli yeri olan bu eserlerin ayağa kaldırılmasına dönük yürütülen projelerin her aşamasında büyük bir titizlikle çalışan, sabırla ve aşkla bu esere dokunan tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Onların emekleri sayesinde bu yapılar bugünkü görkemli hallerine kavuştular. Festivalle amacımız binlerce yıllık geçmişiyle tüm dünyanın gözlerini çevirdiği bu kadim şehri daha görünür, daha erişilebilir ve daha bilinir kılmaktır. Bu duygu ve düşüncelerle bir kez daha 6 Şubat depreminde kaybettiğimiz şehitlerimizi rahmetle anıyor. Açılışını gerçekleştirdiğimiz eserlerin ve Gaziantep Kültür Yolu Festivali'nin Gaziantep için hayırlı olmasını dileyerek hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Ey bizlere iyiliğin sayısız yollarını ihsan eden Rabbim, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Bizlere dünyanın ve ukbanın iyiliğini ihsan eyle. Bizleri iyilerle eyle, iyilerden eyle Allah'ım. İslam medeniyetinde vakıf müessesesinin ilk kurucusu, ilk vakıfı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selamlar gönderiyoruz. İyiliğin önderi, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a olan bağlılığımızı, muhabbetimizi daim eyle Allah'ım. Allah'ım, bugün restorasyonu yapılarak yeniden hizmete açılan camilerimizi, bedestenimizi, kütüphanemizi, sair bütün hizmetlerimizi bir kültür ve medeniyet şehri olan Gazi şehrimize ve cennet vatanımıza hayırlı eyle Allah'ım.
Bir kültür ve medeniyet şehri olan Gazi şehrimize ve cennet vatanımıza hayırlı eyle Allah'ım. Allah'ım, cennet vatanımızın dört bir yanını bin bir çeşit vakfiye ile tezyin eden ecdadımızdan hoşnut ve razı ol Allah'ım. Açılışı yapılan camimizde ezanları kıyamet sabahına kadar daim eyle. Cümle şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha.
Başta bedestenimiz olmak üzere bugün açılışını yaptığımız camilerimiz ve Gaziantep Kalemiz başta Antepliler olmak üzere tüm ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, kıymetli misafirlerimiz Gaziantep İli Toptaş.